Hepinize uzun süreden sonra merhabalar canlarım. Ben Görkem. Tekrardan geri döndüm. Aslında bir kanala gönderilerde şey paylaştım. Tekrardan YouTube'a geri dönüyorum ve dönme nedenimi ve bırakma nedenimi challenge videosuyla açıklayacaktım. Ama şu an challenge sandığımdan da uzun sürüyor. Yani merak etmeyin, Bolt Thrower challenge değil, onu sonra yapacağım. Onun çünkü daha hazır değilim. Denedim biraz, olmadı yani. Şu an başka bir challenge yapıyorum ve zorlanıyorum. Çünkü mermisini bulmakta zorluk çekiyorum. Hani ben daha çok spoiler vermeyeyim size. Uzun sürdüğü için size şimdilik şu Mercenaries videosuyla bir maçlık Mercenaries videosuna YouTube'u neden bıraktığımı ve neden tekrardan döndüğümü açıklamak istiyorum size. Hem oynayacağız hem de sohbet edeceğiz. Ayrıca ben oyunun sesini biraz kısmam lazım. Tamam, bu kadar yeter. Evet, başlayalım. Şimdi inşallah sesim iyi geliyordur. Arkadaşlar şöyle diyeyim. YouTube'u bırakma nedenim benim biliyorsunuz ki o zamanlarda da iş hayatım biraz zorluydu. O yüzden zor video çekiyordum. Ayrıca editlemesi, renderlaması falan da sıkıntılıydı yani. Yani mesela bir tane videom, sadece bıçakla oyunu bitirdiğim video, hani popülerdir. Bana kendime göre popülerdir. Onunla mesela ben editiyle neredeyse 1,5 gün uğraştım. Video çekmesi zaten bıçakla bitirmek çok zor. Bıçakla bitirmesi ayrı bir emek. Renderlaması, onu beklemek ayrı bir emek. Editlemesi çok ayrı bir emek. Yani sonuçta 4-5 saatlik videoyu size yarım saatte çıkardım. Sadece kesmeler değil, bir sürü şey oluyor ardında. Bu emeğimin karşılığını alamıyorum YouTube'da. Neden? Çünkü bu kadar emek veriyorum, videoyu paylaşıyorum ve video 30 izleniyor. Etkileşim yok videoda. Hani neden bıraktım anladınız mı? Hani insan bir şevki olur insanda video çekmesi için. O şevki yaşayamadım yani. Çünkü videolar çok etkileşimsiz kaldı. Bir de Wesker aldım ki daha kolay oynayabileyim. Daha kolay konuşabileyim size diye. Hop. Yani YouTube'u tamamen bırakma nedenim buydu arkadaşlar. Videolarımın gerektiği emeği görmemesi. Çünkü o kadar iş hayatımda size video çıkarmak için uğraşıyordum. Bombayı görmedik konuşurken. Dikkat dağıldı. Aa, can yok mu lan şu an? O şey.
Can bulsak iyi olur ya. Amına koyayım, üzerime dinamit attı ya. Nerede kalmıştım? Ha yani YouTube'u bırakma nedenim tamamen olayı oydu. İstediğim, verdiğim emeği istediğim karşılıkla alamadım sizden. Etkileşimsiz kaldı çok videolar. Şimdi YouTube'a tekrardan geri dönme nedenim ise bu işi tekrardan yapmak istiyorum. Yani yine emekler ve emeklerim yerine gelecek mi gram bilmiyorum. İnanın bilmiyorum. Ama inşallah olur. Yani yine bir sürü challenge'larla karşınıza çıkmaya çalışacağım. Yani ne kadar izlenir onu gerçekten bilmiyorum. İnşallah istediğim emeğin karşılığını alırım ve bu arada neden can yok abi? Hani neden yok? Yani YouTube'a tamamen bu emeklerimin karşılığını almak için döndüğümü düşünüyorum. Tabii konuşamadım şu an. Şu an canım da olmadığı için büyük ihtimal öleceğiz. Ha, Wesker'da da can nedense çıkmıyor. Ben anlamadım. Diğer çarlarda çıkıyor da. Baksana hep mermi düşüyor yani. O şeyler de, oklar da sıkıntı. Yani ok yiyebiliriz her an kafamıza. Yiyeceğiz gibi de duruyor. Neyse, ölmede bir sıkıntı yok ya. Sonuçta bunu konuşmak için açtım bu videoyu. Ha, burada tavuk gördüm aslında. Tavuğu keserek. Dur. Lan! Tavuk! Tavuk! Oh shit man. Tavuk hala ölmedi mi? Tavuk yanıyor ve ölmüyor. Pekala. Tavuk yanıyor ve ölmüyor dostum. Çok korkunç bir tavuksun sen. Hop, cam bulduk. Cam bulduk. Vurmazsan tabi. Aa, tamam, tavuk ölmüş ya. Allah razı olsun tavuk. Eküp dedik. <laughs> Tamam. Artık daha rahat oynayacağız. Yani bu video kısa olacak. Sadece bir maçlık olacak. Bir Mercenaries maçı. Yani artık yani açıkladığıma göre şu gameplay'i bitirebiliriz ya. O mermisi bitmiş lan.
Uzun süredir Mercenaries oynamadığım için biraz zorluk çekiyorum. Ah, o Wesker güzel ya. Oynamayı seviyorum yani şimdi. Oo, ama öyle tutma olmaz ama ya. Yani daha konuşacak bir şey yok yani. Daha konuşacak bir şey bulamadım arkadaşlar. Abi sadece şu olayı anlatmak için açtım videoyu. Yani bu hatta video editsiz gidecek yani, sadece duyuru gibi olacak. Yani ne thumbnail kapağı ne thumbnail olacak. Ne videoda değişik bir edit olacak. Dümdüz videoyu koymayı düşünüyorum. Çünkü bir duyuru gibi olacak bu video. Arkadaşlar siz nasılsınız? İyi misiniz? Görüşmeyeli. Uzun zaman oldu. Bu yoğun işim bitti artık. Yani oradan, o işten çıktım, ayrıldım o işten. O yüzden artık rahatlamış bulunmaktayım. Size rahat rahat video çekebileceğim. Benim nerede canım bu kadar azalmış ya?
Aa, suratıma yumruk attı köpek. Ve son. Ölmedi. Öl artık. Öldü. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer challenge videosuyla, editleriyle beraber sizin karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.